Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi bütün insanlığa en güzel örnek olarak gönderilmiştir. Dolayısıyla kendisini her hususta örnek almak saadet yoluna ulaşmak için en güzel yoldur. Kendisi yine Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği gibi bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir sadece Müslümanlar değil, sadece bütün insanlık değil, hakikaten bütün alemler onun rahmetinden yararlanmaktadır. Esasen Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünneti İslam'ı öğrenmemiz için gönderilmiştir. Çünkü Cenab-ı Hak Rahmandır, Rahim'dir. Bizleri yaratmış bu dünyada imtihan ediyor. Ancak bu imtihanı kazanmamızı dünya ve ahiret saadetine ulaşmamızı da nasıl adaletinden dolayı imtihan ediyorsa Rahman ve Rahim sıfatı dolayısıyla da İslam'ı göndererek bize yol gösteriyor. Elbette Cenab-ı Hak yaptığı işi en mükemmel şekilde yapar. Bunun için bize yol gösterirken bu yolu bir taraftan her zaman bakıp göreceğimiz bir kitapla Kur'an-ı Azimüşşan'la göndermiş, Öbür taraftan da onu anlayabilmemiz için en güzel örnekle göstermiş, göndermiş. Eğer biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı, Kur'an-ı Kerim'e bakıp secde bile nasıl yapılır bilemezdik. Çünkü kitaptan öğrenme yeterli olmaz. Bugün kimimiz kulağa kimimiz ensesi üzerine yatıp kalkmaya başlardı. Halbuki bir kere gördü mü insan, ha demek ki böyle yapılacakmış diye anlar. Onun için en güzel öğretim kitap ve sünnet yoludur. İşte Cenab-ı Hak da bize İslam'ı böylece göstermiştir, göndermiştir. Bu sebepten dolayıdır ki Müslümanlığı öğrenmek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, onun büyüklüğü, azametini hissetmeye çalışmak temel bir esastır. Her Müslüman bu gerçeklere inanmaktadır. Onu tanımak için böyle bir haftanın yapılmış olması dolayısıyla çalışmaların en hayırlısıdır. Ancak biraz önce de ifadeye çalıştığım gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bütün insanlığın ondan ders alması gereklidir. Nitekim kısaca şu gerçeklere dikkat edecek olursak, bütün insanlığın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almasının gerekliliği ne kadar açık olarak gözükür. Bakınız birkaç kelimeyle konuya şuradan girmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi son yıllarda genler üzerinde çok büyük çalışmalar yapılmıştır. Tarım maksatlı, tıbbi maksatlı araştırmalar büyük paralarla finanse edilmiştir. Bu çalışmalar ne göstermiştir? bir nebat, bir hayvan ve bir insan sonunda bir dişi hücreyle bir erkek hücrenin bir araya gelmesinden teşekkül eden bir ilk hücreden meydana geliyor. Bu ilk hücrenin hepsinde bir kabuk var, bir plazma var ve bir kromozom var. Ama birisinden buğday çıkıyor, birisinden kedi çıkıyor, birisinden insan çıkıyor. Bu neden böyle oluyor diye işte genler üzerindeki araştırmalar şu gerçekleri ortaya koymuştur ki insan kromozomu hayvanların ve nebatlarınkinden çok farklıdır. Zira nebatları meydana getiren kromozomların tek merkezli oldukları, hayvanları meydana getirenlerin iki merkezli, insanı meydana getiren ise üç merkezli bir kromozom olduğu ve insanı insan yapan asıl özelliklerin işte bu üçüncü merkezden doğduğu ilmi araştırmalarla bugün açıklığa kavuşturulmuştur. Dolayısıyla maymundan insan olmaz. Çünkü maymun bir hayvandır. Onun kromozomu iki boğumludur. Asıl insanı insan yapan üçüncü boğum daha kromozomun içinde bile mevcut değildir. Bu üçüncü boğum nedir ki insanı insan yapıyor? İnsanı gülen hayvan diye tarif etmek çok yanlıştır. ...insanı konuşan hayvan diye tarif etmek çok yanlıştır. Çünkü maymunlar da gülüyor bazen. Birçok hayvanlar hatta balıklar uzak denizlerde birbirleriyle telsizlerle konuşabiliyorlar. Peki insanı hayvandan ayıran nedir dediğimiz zaman... Cenabı Hakk'ın işte o üçüncü boğumdan dolayı insanlara hassetmiş olduğu... ...dört tane temel özelliktir. İnsan öyle bir mahluktur ki bir doğruyla yanlışı ayırabiliyor. İki, insan öyle bir mahluktur ki iyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırabiliyor. Üç, insan öyle bir mahluktur ki adaletle zulmü ayırabiliyor. Dört, insan öyle bir mahluktur ki faydalıyla zararlıyı ayırabiliyor. İnsanı insan yapan işte asıl Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu üstün müstesna meziyetlerdir. Onun için insan bütün mahlukatın en şereflisidir, en üstünüdür. Bundan dolayıdır ki insana bu özellikler verildiğinden dolayıdır ki doğruyla yanlışı ayırma özelliği insan toplumlarında ilim dünyasını meydana getirmiş, Öbür taraftan iyi ile kötü, güzelle çirkin ayırdığı için insan ahlak ve din dünyasını meydana getirmiş, faydalıyla zararın ayrılmasından ekonomi meydana gelmiş, zulümle adaletin ayrılmasından ise siyaset ve hukuk meydana gelmiştir. Böylece insanı insan yapan bu temel meziyetler, daha kromozomundaki bu özellikler toplumda işte bu yapılar meydana getirmiştir. Bu açıklamayı neden yapıyorum? İlim ve dinin yerini çok iyi kavrayalım diye. Ahlakın yerini çok iyi kavrayalım diye. İlim bir şeyin doğrusunu gösterir. Beş dörtten büyüktür bunu gösterir. Ama bu yetmez. Eğer o beş kazanç haramsa, dört kazanç helalse, işte din de ahlak da gelir o dört helal kazancın beş haram kazandan, kazançtan üstün olduğunu insana öğretir. Beşin dörtten büyük olduğunu bilmek yetmez. Bundan dolayı bunları birbirinin yerine koymak mümkün değildir. İlim ormanda yolunu kaybetmiş olan bir insanın elindeki pusulaya benzer. Gökyüzüne bakabilirsiniz, büyük ayı, küçük ayı, şimal bu taraf tespit edebilirsiniz aklınızla. İyi ama ben şimdi bu karanlıkta etrafımın tehlikelerle dolu olan ormandan kurtarmak için nereye gideceğim? Şu şimal taraftaki ağaçların arkasında canavarlar beni bekliyorsa, şu taraftaki, cenuptaki şu tehlikeler varsa, mutlak şimal diye bir yere gitmek bir şey ifade etmez ki, kurtulabilmem için saadet bulabilmem için akıl nasıl şartsa nerede hangi tehlikeler var bunu gösteren din bunu gösteren Kur'an-ı Kerim de aynen bir pusula gibi şarttır zaruridir. İnsana hem akıl lazım yani pusula lazım hem de harita lazım. Dolayısıyla akla dayanarak ilme dayanarak saadet bulacağını zannedenler temelden yanılgı içindedirler. Din fıtridir, zaruridir, saadetin kaçınılmaz bir parçasıdır. Kaldı ki Müslümanlık dininde zaten ilim dinin bir parçasıdır. Dolayısıyla bu yanılgıdan kurtulmak mecburiyetindeyiz. İnsanlık tarihine bir baktığımız zaman ne görüyoruz? Peygamberler insanlara en büyük devrimleri göstermişlerdir. İbrahim Aleyhisselam büyük putları kırdıktan sonra baltayı küçük putun önüne koydu ve ne dedi? Geldikleri zaman, bunları kim kır dedikleri zaman, bu küçük kurt, put kırdı dendiği zaman tabii kimse buna inanmadı çünkü bir put gidip de başkalarını kıramaz. Şimdi bu gerçekler ne gösteriyor? Dinde, inançta akla olum uymayan şeylere inanılamam. Bu insanlık tarihinde işte doğruyla yanlışı ayırma çığırı yani ilim çığırının açılmasıdır. Bir büyük dönüm noktasıdır. Diğer yandan Musa Aleyhisselam'a gönderilen avamiri aşere hukuk nizamının temelini teşkil eder. Herkesin uyacağı kuralları ortaya koymakla insanlık tarihinde hukuk nizamı başlamıştır. Öbür taraftan Davut Aleyhisselam ki bunlar kendilerine kitap gönderilen ulul em peygamberlerdir. O da artık onun döneminde yeryüzünde genişlemiş uluslararası ticaret başlamış olduğu için o da ekonominin temel kurallarını kurmuştur. İsa Aleyhisselam'a gelince o da ahlakın temellerini kurmuştur. Yani insanoğluna verilen dört tane temel meziyet, dört tane ulul emir peygamber vasıtasıyla insanlık tarihin dönüm noktaları olarak yaşanmıştır. Peki bu ulul emir peygamberler bunları yaptı da peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Onun ne yaptığını belirtmek için en kısa yol bugün elde bulunan Matta İncili'ni okumaktır. Matta İncili'nde bugün aynen şu sözler yer alıyor. Diyor ki ne zaman ki İsa Aleyhisselam'ın ayrılacağını havariyun gördüler, hissettiler, üzülmeye başladılar. Onları teselli için onlara dedi ki bak ben ayrılıyorum diye üzülmeyin. Ben ayrılacağım ki her şeyi tanzim edicinin gelmesine zemin hazırlansın. Kim bu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Binaenli bu dört tane ulul peygamber ayrı ayrı sahalarda insanlık tarihinin yeni safalarını açmıştır. Ama son peygamber ise her şeyi tanzim etmiştir. İlmi, ahlakı, ekonomiyi ve hukuk temel kurallarını, adaleti. İşte bundan dolayıdır ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elbette bütün insanlığın en büyük insanıdır, en önemli dönüm noktasıdır. Ve biliyoruz ki hepimiz din fıtridir. Mutlaka saadet için insanların dine koşmaları bir gerçektir, bir zarurettir. Onun için bütün insanlığın saadetinin öncüsüdür Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demin kıymetli kardeşlerim ifade ettiler. İslam demek ilim demektir. İslam demek çağdaşlık demektir. İslam demek sosyal adalet demektir. İslam demek adil bir düzen demektir. Nitekim bunları uzun uzun konuşmaya da lüzum yoktur. İlim Çin'de bilse olun alınız. O Müslümanın kaybolmuş malıdır sözü nasıl ilmin İslam'ın bir parçası olduğunu açıkça göstermeye yeter. İki günü birbirinin aynı olan bizden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne olacak? Her gün daha ileriye gideceğiz. Onun için ilericilik, çağdaşlık asıl İslam'ın sıfatıdır. Onsuz ileriye gidilemez. O herkesi en nereye götüren en güçlü motordur. Öbür taraftan kendisi tok iken komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir sözü sosyal adaletin ne güzel bir ölçüsüdür ve diğer yandan da tabii kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemeyi temel esas koyan bir Müslümanlık ne güzel bir adil düzen ortaya koymaktadır dolayısıyla saadet için ne lazımsa hepsi Müslümanlıkta vardır. Ve işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun öncüsüdür. Bundan dolayı arkadaşlarımızın işaret ettikleri bir hafta değil, bütün bir yıl onu incelesek yine de azdır. Ve İslam elbette barış dinidir adı üstünde. Çünkü İslam kelimesinin kökü selamdan, silimden geliyor. Silim ve selam barış demektir. Bizim peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmetellil alemindir. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Demin kıymetli konuşmacılar onun en güzel ahlakının tatbikatından verdikleri örneklerle bile İslam dininin nasıl bağışlayıcı, nasıl hoşgörülü, nasıl sevgiye dayanan bir din olduğunu apaçık göstermeye yeterli olduğu için teferruata girmeye lüzum görmüyorum. Ve işte böylece bu kutlu doğumu hakikaten kutlamak ve bunu iyice tanımak, saadet yolunu öğrenmek için yapılacak en hayırlı bir faaliyettir. Müslümanlık dininin barış dini olduğunu gösteren en açık tarihi gerekçelerden birisi Kudüs tarih boyunca birkaç defa batılıların, Hristiyanların, başka din mensuplarının eline geçmiştir. Ama tarihi incelediğimiz zaman görüyoruz ki onlar Kudüs'e geldikleri zaman hep orada Müslümanları katletmişlerdir. Sonra Müslümanlar Kudüs'ü kurtardıktan sonra hepsini affetmişlerdir. Çünkü Müslümanlık aftır, hoşgörüdür, iyi muamele etmek demektir. Bakınız bu sebeplerden dolayıdır ki Müslüman olsun olmasın bütün insanlık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önder kabul etmek mecburiyetindedir. Nitekim batılı incelemeciler bunu ilim adamları apaçık bir şekilde ortaya korup itiraf etmişlerdir. İnsanlık tarihinin en meşhur simalarını inceleyen en meşhur yazarlar dahi kitaplarında en büyük insanın Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu itiraf etmişlerdir açık bir şekilde belirtmişlerdir. Bunun için sadece Müslümanların sevgisi değil bütün insanların sevgisi çok doğaldır. Bakınız sonradan Müslüman olan Jean Davenport. Kendisinin Müslüman oluşunu nasıl anlatıyor? Ben bir tarihçiydim. Her şeyi incelediğim gibi İslam'ı da inceledim. Ve bu arada da Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı inceledim ve bu incelemeye ilmi bir şekilde başladım. Daha çocukluk döneminden baktım. Hakikaten tertemiz, ne güzel bir çocuk. Gençlik döneminde herkesin el-emin dediği, itimad ettiği, dürüst, en güzel ahlaka sahip bir insan. Daha sonra vahiy geldikten sonraki faaliyetlerine baktım. Çeşitli muharebelerdeki davranışlarına baktım, baktım, baktım. Bunların hepsi en büyük insanın yapacağı şeylerdir dedim ama bir türlü bu hak peygamberdir diyemedim diyor Can Devapo. Ama ne zaman ki Mekke'nin fethini inceleme başladım. O zaman iş değişti. Mekke'nin fethi hakkında yazılmış en güzel kitaplardan birinin adı İzzü Sacide. Secdedeki İzzet. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethedildikten sonra Mekke'ye girerken devesinin üzerinde secdede girdi. Cenab-ı Allah'a şükrederek, hamd ederek girdi. Biraz evvel kıymetli Diyanet İşleri Başkanımızın buyurdukları gibi herkes tir tir titrerken hayatı boyunca kendisinden en büyük zulümleri gördüğü insanların hepsi teslim olmuş. En büyük zafer kazanılmış. O insanlara her türlü intikam ile hatta adalet içerisinde cezalarını verebilecek her türlü imkana sahip. Böyleyken onların hepsini kendi amcasının ciğerini çiğneyen insanı bile affedecek kadar bir muazzam olayı gördüğüm zaman titremeye başladım diyor. Ve bütün bu büyük olaylardan sonra Şimdi ne yapacak acaba bu en büyük zaferden sonra dediğim zaman bir de baktım ki gene Medine-i Münevvere'deki iki odalı evine döndü. Gene Arpa Bey gene hasır üzerinde yaşamaya başladı. Diğerlerin hepsini kıymetli bir insan yapabilir ama bu en büyük zaferden sonra gene aynı sade hayatına devam edebilmek ancak Allah'ın bir hak peygamberin yapabileceği iştir dedim koştum secdeye kapandım ve Müslüman oldum diyor evet peygamber efendimiz aleyhissalatü vesselam böylece bütün insanlık için en güzel örnektir ne mutlu bu haftayı tanzim edenler bütün insanlığa, ülkemizin evlatlarına onu tanıtmak için bu hayırlı faaliyetleri yapanlara. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında Mehmet Akif'in sözünü ilk açış konuşmasını yapan hanım kardeşimiz ifade ettiler. Ben de sözlerimi kapatırken diğer Mehmet Akif gibi kıymetli şairimiz Necip Fazıl'ın şu sözüyle kapatmak istiyorum. Yol onun, varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk sakarya. <laughs> Kutlu doğum haftası hayırlı olsun.